Merhaba arkadaşlar, bugün size Brawl Stars'ta hangi kapıda Kizu Kenji olabilir onu söyleyeceğim arkadaşlar. Bu bir tahmin ama yüksek ihtimalle bir tahmin. Abi bak, olması olan ihtimaller hangi kapıda olabilir bak. Birinci kapıda bir ihtimal olabilir abi. Birinci kapıda ihtimal şu. Bak abi, iki tane cam var. Ve abi o iki camda korunuyor. Ve abi çizikler var. Belki Kizu Kenji buradan kaçmak istiyor falan, öyle bir şey olabilir yani. Öyle bir ipucu olabilir. Üçüncü kapıda benim oy verdiğim kapı abi. Üçüncü kapıda olma ihtimali şu. Bak. Görüyorsunuz yukarıda bir şeytan var. Boynuzları var. Kizu Kenji'nin boynuzları var. Bak abi, kapıda da boynuz var. Kizu Kenji'den boynuz var. Bak kapının üstünde şöyle siyah yer var da gösteremiyorum böyle. Bak şöyle siyah yer var. Kizu Kenji'de de siyahlar var. Artı beyaz örümcek var. Kizu Kenji'de de beyaz var. Abi bak yeşil smoothie var. Abi o da smoothie değil abi. Yeşil bir sushi içeceği abi. Japonlarda oluyormuş. İşte o abi. Abi neden o zaman mavi ve kırmızı abi? Kırmızı abi şimdi zaten öfkeyi, mavi de öfkeden öncekini anlatıyor. Kizu Kenji de nasıl olmuştu abi? Öfkeden önceki normaldi. İyi biriydi yani, mavi gibi. Sonra kırmızı oldu. Yani kötü ve sinirli. Yani abi çok yüksek ihtimalle yüzde seksen yüzde seksen sekiz ihtimalle abi üçüncü kapıda. Tabi abi bunu B G D Bros abimize göstermemiz gerekiyor bu videoyu. Çünkü abi o adam her ne derse yani hem şansla artı bir de abonelerinin yaptıklarıyla abi o kapı hep açılıyor. O yüzden abi B G D Bros abimize bu videoyu göstermeliyiz. Eğer görürse ve videosunu da paylaşırsa bunu abi gerçekten o zaman Kizu Kenji elimizde olur abi, inanabiliyor musun? Yani hiper şarj bir kostüm alabilirsiniz yani bedava. Bir düşünsenize. Efsane yani. Diğer böyle zaten bir sürü kapı var. Bunları boş verin. Neyse arkadaşlar, videomuz gitti. Bay bay. Videomuz bu kadardı.